Evet arkadaşlar, karşıya geçtik. Şimdi beyaz baston gününü öyle bir anlatalım dedik. Yani bugün beyaz baston gününe özel bir video çekeceğim. Şimdi genelde beyaz bastondan önce bazı e, YouTube'da e, gereksiz videolar gördüm. Yani gereksiz dediğim yanlış anlatan videolar diyelim. Daha kibar bir tabir olması gerekirse. Yani işte bir tane görme engelli, yani bu işin e, uzmanı diyelim ona. Yani bir tane de e, gören, tabii yani daha bastonu hiç bilmeyen bir arkadaş tabii ki doğal olarak. Bu ikisi yarış yapıyorlar. E, tabii ki bu yarışın kazananı sizce kim olur arkadaşlar? Yani şöyle düşünün. Şimdi tabii ki gören görmeyen e, mefhumları kafanızı karıştırmış olabilir. Aman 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 aman. Heh. Arkadaşlar yolu çok iyi dinlememiz lazım. Yoksa bu çektiğim video son videomuz olabilir arkadaşlar. Bundan sonra da artık istenmeyen yerlerde video çekebilirim artık. Yani <laughs> öyle. Yani espriden ediyoruz ama e, her birey gibi bizim de dikkatli olmamız lazım. Ama bizim daha çok dikkatli olmamız lazım diyeceğim şimdi. Demagoji yapmayayım. Ee, bizim birazcık daha dikkatli olmamız lazım. Niye? Çünkü çevre bize yetişebilir değil. Evet. Buradan tırtıklı bir zemin var. Buradan bir yere doğru geçiyoruz. Ne yapıyoruz? Burada bir tane heh, araba var. Heh. Size nasıl öğrettiğimizi söyleyeyim. Şimdi tabii çok fazla ben bastonun özelliklerini, yani e, şeyini e, taramasını çok fazla takip alamıyorum. Bir taraftan sizinle video çektiğim için. Zaten bildiğim bir yol olduğu için yani o benim için çok bir sorun değil. Yani bu, bu arada da ben de eve geçiyorum. Yani eve gidiş yolumu da gösteriyorum yani size. <laughs> Yani e, ben beyaz bastonun tarihçesine bir daha bir bakıp araştıracağım. Gördüğünüz gibi bir tane martıyla biri geçiyor. Arkadaşlar bu martılara da çok dikkat etmemiz gerekiyor yani. Ee, pardon, ben bu videonun başını şöyle koyacağım arkadaşlar. Ee, birinci kısmı yine beyaz baston özel olarak e, koyacağım ama bu videonun başlığına başka bir şey olarak koymayı düşünüyorum. Ee, yani daha böyle güzel bir başlık koyacağım yani sizin karşınıza çıkartacağım, hem arama konusunda da rahatlık sağlar. Yani diyorum ya işte arkadaşlar, beyaz baston parkurlarına falan gitmeye gerek yok. Gerçi pazar günü sırf sevdiğim bir dernek götürdüğü için e, yardım istediler benden. De, hani dediler siz görenlere eğitim verin. E, tamam dedim, zaten bu iş yapacak çok fazla da görme engelli bulam- bulunmuyor.
E tamam dedim yani, yaparız. Benim de çok iyi eğitim verdiğimden değil. Belki şu ana kadar hiç eğitim bile vermedim arkadaşlar. Hatta bastonu bile daha doğru düzgün kullanmayı bilmiyorum yani. Sokakta öğrendim. Ee, ama işte yani e, görenlere göre bir tık daha iyi biliyorum. Yani aslında bunu özel eğitim öğretmenleri verse belki daha güzel olabilir. Evet. Burada da bir şuraya geçtiğimiz var ama şu an yaya geçtiğimiz müsait değil. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet. Şimdi demagoji yapmaya gerek yok. Gözleriniz kapalı bu yoldan nasıl geçersiniz? Ben geçerim. Demeyeceğim, zaten görmüyorum. <laughs> Arkadaşlar ne bileyim, böyle birazcık espri yapasım geldi. Aslında sol, sol şerit müsait. Evet, sol şerit müsait arkadaşlar. Ee, ben de aman, amanak gibi iki saattir bekliyorum arkadaşlar. Yani sol şerit müsait, zaten orada kamyon bekliyor yani. Ee, gitme şansı da yok. Arkadaşlar biz şerit şerit yolu bölüyoruz yani, onu da söyleyeyim size. Şerit şerit yolu bölüyoruz yani. Mesela yaya geçitleri var ya. İşte özellikle işlek caddelerde işte atıyorum araba gel, araba sesi duymadığımız yere bir adım atıyoruz. Sonra bir adım daha, bir adım daha, bir adım daha. Ee, zaten o adımlar atana kadar da bazen duyarlı vatandaşlarımız yardım ediyor sağ olsunlar. Ya da araç sahipleri bazen inip yardım edebiliyorlar. Yani sağ olsun milletimiz yardım ediyor. Yani şimdi arkadaşlar e, demagoji dediğim az önceki yolu gördünüz yani farklı bir şeydi. Yani farklı yerlerden arabalar geliyordu. Ee, bu farklı yerlerden arabalar geliyor tabii şimdi. Ee, şimdi bu demagoji yapmak isteyen biri gözlerinizi kapatın, bu yoldan nasıl geçersiniz? Arkadaşlar ee, yani geçemezsiniz. Siz geçemezsiniz. Neden geçemezsiniz? Çünkü siz görmenizi kullanmaya alıştınız. Bu yüzden. Ben de öyleyim. yüzde on görüyorum yani. Az önce görmüyorum diye espri yaptım ama ben böyle görmüyorum diye espri yaparım. Onlar gerçek değil yani. yüzde on görme var yani. Ben de birazcık görmemi kullanıyorum. Ki ben de geçerim ama tedirgin oluyorum yani. Öyle söyleyeyim.
Yoksa geçemeyecek bir şey yok. Hatta bu işin eğitimini almış bir gören benden çok daha rahat geçer. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugünlük bu kadar. Hepinize sevgiler, saygılar.